Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. T M K beş yüz kırk iki. Madde başlık gerekçe T M K beş yüz kırk iki. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun beş yüz kırk ikinci maddesi şu şekildedir. Vasiyet vasiyetten dönme yeni vasiyetname ile. Madde beş yüz kırk iki Mirasbırakan, vasiyetname için kanunda öngörülen şekillerden birine uymak suretiyle yeni bir vasiyetname yaparak önceki vasiyetnameden her zaman dönebilir. Vasiyetnamenin tamamından veya bir kısmından dönülebilir. Başlık. T M K beş yüz kırk ikinci maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. Üçüncü kitap, Miras Hukuku birinci kısım, Mirasçılar ikinci bölüm, Ölüme Bağlı Tasarruflar dördüncü ayırım, Ölüme Bağlı Tasarrufların Şekilleri. Madde başlığı şu şekildedir. Vasiyet vasiyetten dönme yeni vasiyetname ile. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu beş yüz kırk ikinci maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Eski kanunun dört yüz seksen dokuzuncu maddesini karşılamaktadır. Maddenin konu başlığı, vasiyetten dönme olarak değiştirilmiştir. Çünkü bu ve bundan sonraki maddelerde vasiyetçinin yapmış olduğu vasiyetten hangi yollarla dönebileceğini düzenlemektedir. Maddenin kenar başlığı, yeni vasiyetname ile şeklinde düzenlenmiştir. Madde kaynak kanuna uygun olarak iki fıkra haline getirilmiştir. Hüküm değişikliği yoktur. Son düzenleme tarihi üç Nisan iki bin yirmi bir on bir otuz bir. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.